Basalım mı Aykut abi, ne diyorsun?
Olur.
Go. Valo'da aim'im kötü, nasıl geliştirebilirim? Onun taktiğini vermiyorum birazdan. Ananı satayım, adam bekliyorum.
Adam mı bot mu? Anlamadım.
Adam adam.
Nerede?
Öldü garajda, evet.
Solumuzda.
Yukarı bakıyorum. Yok şu an.
Tamamdır Muammer abim.
Tamam al.
Yukarı bakacağım.
Al seriden Tarık.
Yukarıya alın. Tamam, siz bakın yukarıya alacağım.
Yukarısı boş.
Tek girmiş herhalde ya.
Öne, öne oynadım.
Yazık ya, bana denk geldi.
Adamlar var.
Geldi abi. Bir saniye. Gitti ya.
Gel geri çekil. Bir tık.
Ne oldu? Adam mı var?
Tarık bekle. Adam var.
İçerideler mi?
Bakıyorum.
İçerideler. Bir kişi gördüm şu ana kadar. Altı galiba.
Aynen.
Neydi atıyorum yakına? Çantamı attım. Oynuyor.
Solumuzu bilmiyoruz. Şu an dikkat.
Var. Var, sol var. Mermisi iyi.
Bomba yiyebiliriz.
Geriye çekildim bir. Aykut abi alsana, sol al.
Bomba bomba bomba.
Sol al abi.
Sola aldım.
Bir çekilin şimdi.
Altı ceri vurdum bir tane aşağıda.
Çok iyisin abi.
Tamam.
Bili...
Kapı var. Kapı yakın. Kapı kapı.
Ben şurada ameliyatları yapayım. Sen kapıya bak.
Cross'um ben buradan.
Ha, ben yakına bir nade daha atıyorum.
Tamam.
Attım. Oynuyorum öne doğru.
Yakında yoklar ya muhtemelen. Sağdalar.
Belli oldu.
Geldim. Ha, kapalı.
Sky Bridge'e kadar görüyorum beyler. Sky Bridge'e kadar boş. Benim holüm.
Sağa yakın, sağ yakın var.
Kanka bekle.
Açayım mı? Aç dersen açarım.
Tamam. Aç deyince aç. üç, iki, bir aç. Aç.
Bir tanesi benim burada. Sky Bridge'im burada.
Ölen yok.
Yaralandı.
Tam diğeri burada.
Bekle, bir nade daha atıyorum.
Bahçenin orada.
Sol uzak bir tanesi. Cam basıyorum. Sen at. Ha, tamam.
Bir ölmüş.
Neydi atıyorum? Gelme, gelme.
Sol yakınım var. Sol yakınım var. Sol yakınım var.
Attım neydi? Attım neydi?
Değil, değil.
O da öldü.
Güzel.
Helal.
Kapına dikkat et.
O da öldü.
Güzel.
Üç öldürdüm.
Tamam, bir de ben vurmuştum. Ama bunlarla bir- beraber mi bilmiyorum. Dikkatli olun siz.
Beraber gibi ya bunlar.
Beraber gibi beraber.
Tamam o zaman. Wipe. Güzel.
Şu birice gideceğim hemen. Cam basacağım.
Bak ne yapıyorsun Murat abi?
Çantamı aldım.
İzin aldın mı benden?
<laughs> Aykut abim benim. <laughs>
Bugün akıyor ya altıcılar. Ayağımız ayağımız geliyor.
Tamam. Ses çıkartan botmuş.
Bombası sen attın değil mi?
Evet.
Bir silah bıraktın mı Tarık orada?
Hatırlamıyorum.
Beş yeleklerin fiyatı biliyor musun?
Geri zekalı seni.
yüz ellidir.
Sen adamın pustuğu yere bak. Çalıya pusmuş.
Pusmuş mu?
Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Şeyde mi? Ta Çimen Tarık'ta mı?
Çimen. Siyon'un içinde çimen yapmış kendini geri zekalı. Baba yer mi lan bu numarayı? Yat.
Kasa açılıyor ama bir yerde.
Ben açıyorum. C E O'yu açmamış. Gelmiş burada çalı yapmış kendine. Başka bir yer var mı lan pusulan? Lale'ye bak. Aykut abi benim taktiğimle beni vuracaklar.
Seni vuracak ha. Çimen ne çimen Tarık vuracaksın ha? Vay anasını.
Hayırdır ya. İsmi neymiş acaba? Bizden birileri mi bu? Merak ediyorum.
Ghost olabilir mi acaba? Senin geleceğini biliyor falan.
Bakayım ismine. Bedo.
Bedo mu?
Bedo diye nicki var evet.
Muhtemel.
Neyse tanımıyorum. Bedo diye bir nick hatırlamıyorum. Chat'te var mıydı Bedo diye biri?
Mesaj atmamıştır ya belki.
Yakalandık.
Vallahi eskaza birini ölürsek adam zengin olacak.
Yeminle öyle bir loot var ki. Ananı bir de vazo çıktı şaka gibi.
Harbi mi? Ne atıyorsun Tarık?
Hiçbir şey abi. Sen attın mı? Sen bize attın mı?
<laughs>
Aykut abiye bak ya. Adam dört buçuk milyon çıkarken ben bir nokta iki çıktım. Abi sen var ya.
Takılıyor mu oğlum? Esprisine söylüyorum ya.
Sen sen.
Tarık sen de hemen düşüyorsun ya. Düşme Tarık'ım.
Düşmem abim, sen rahat ol.
Sen son dört saniye şuraya bir yere atabilirsin ama son dört saniye.
Aynen aynen. Ay- Atma abi atma, hiçbir yere atma öyle bir.
Sabun hakkını verdik sabun.
Bugün var ya oyunun harbiden hakkını verdik.
üç milyon.
yedi.
beş nokta iki beş ki. Let's go. Hi YouTube. Bu YouTube'a gelir. Hadi in beyler. Kırmızı lazım. Para lazım. Para çok çok para lazım. Oha kim vuruyor?
Ne oldu amına koyayım?
Devam. Bağımlılık yaptı şu an seninle oynamak.
Adamlar geliyor beyler. Adamlar geliyor. Karşı taraftan bize doğru geliyorlar. Ortadan bize doğru geliyorlar. Gördüm. Karşıya geçtiler. Anladınız değil mi?
Anladım aldım.
Bizim tarafa geliyorlar. Tarık abi teksin.
İki gördüm minimum. Sola bakıyorum ben.
Gelmiş oğlum. Vuruyorlar.
Tarık'la oynuyor. Tarık'la oynuyor siz. Tutuyorum ben bunu.
Oynadım oynadım oynadım. Bomba yeriz burada, çık geri. Kırmızıya çık.
Bekle.
Kapa kapıyı abi. Ortadaydı lavuk. Solumuz gelebilir. Yarıkta çok oynamayın abiler.
Sola flank atacağım ben. Arkaya bakacağım o.
Beyler burada duramayız eğer orayla fightlayacaksak.
Açsana abi sen. Açabiliyorsan.
Ben açtım açtım.
Oynayalım mı? Ön tarafa bombayla.
Bir saniye sessiz olun, bir saniye. Birilerini vuracağım şimdi.
Yo yo buraya oynama.
bir kırk var, bir kırk var.
Birini öldürdüm. Soldakilerden birini vurdum.
Ay, e, Tarık abi kötüyüm, bakman lazım. Üst taraf. Şeyin üstünden bakıyor, arabanın üstünden.
Tamam. Tamam nade atabilir. Kaçman lazım.
Kırmızıya koşuyorum. Mermisi sağlam. Yeleğimin ağzına sıçtı.
Nade atıyor kötü.
Tamam, sol tarafı vurdum geldim beyler. Tek onlar kaldı. Başka yok sol tarafta.
Oğlum şaka mısın sen ya?
bir kırk da var ha.
dört saniye sonra açılıyor. Oha bomba geldi. Bak biz, Visay bize çok bomba atıyor. Sen belki görüyorsundur.
Yok abi ya. Bakıyorum da pezevenk gözük göstermiyor hiç.
Açıldı, girelim.
Aç kapıyı. Go.
Abi adam bana tecavüz etti ya.
Tamam içeri girin. Biri dursun her kadar. Ben bu sefer altı açıyorum.
Bot geliyor. Şu botu vursana kapının orada. Say. Ölüyorum, ölüyorum. Say. Ananın nikahı.
Diyorum geç sen.
Beş kırık var ya.
Ben bir kırka bakıyorum.
Ben orta anahtar yeri açmaya gidiyorum beyler.
Ben de bir kırka geleceğim.
Bu lavuk bana ne vurdu öyle ya? Sağlam ha adamlar. Boş değiller.
Evet evet.
Beyler bir tane adam var şeyin orada galiba. Girişte girişte. Açılmadı değil mi bu giriş bizim buradaki?
Hayır açılmadı daha bir kırık.
Tamam, adam orada bağırıyor. Duyuyorum adamı.
Farkındayım farkındayım. Ya senin kafanı sikeyim bu.
Açıldı herhalde giriş.
Evet evet.
Gazladım.
Abi biri oynadı. Biri oynadı.
Bir de koşsana.
Visay gitsene. Sen koy.
Kan yok.
Ameliyat ameliyat yapmam lazım hala.
Koşuyorum koşuyorum.
Say iki kırık var. Bakman lazım.
Gel ben mi?
İki kişi.
Kapı açık mı bir?
Sessiz olun abi. Biraz sessiz olun.
Hayır kapalı. İki kişi. Açtılar kapıyı biri.
Oğlum ortayı mı açtı bunlar?
Bom bomba atıyor.
Beyler orta yeşil olmuş. Aykut abi sağ kapı açılmamış.
bir kırk aynen.
Ortayı açmış adamlar.
Öyle mi? Ama adam var burada sağ kapının başında.
Evet. Daha yeni açtı.
Tamam açtı, yeni açtı. Visay bakıyor musun? Ameliyattayım.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Şey orta bende.
Tamam tamam.
Şey yavrum.
Böyle orta kapıya bakan var mı?
Bakıyoruz abi bakıyoruz, yok.
Yok açmadı.
Ses duydum sanki oradan.
Bir dakika sessiz. Girdiler adamlar, birlikteler. Öldü. Bir Visay bakmıyor musun?
Ya bakıyorum da geçiyor piç. Beyler birisiniz, biriniz gelin. Tank abi.
Ben sola alıyorum.
Abi girdi, biri girdi. İçeride önünde Tarık abi.
Orta kapıdan mı girdi?
Hayır hayır birlikten girdi abi.
Sessiz. Susun.
Forklift abi bir tanesi.
Forklift.
Bir öldü.
Helal.
Bir forklift var.
Öldü o da.
Tamam.
Tarık hepsi öldü.
Tamam bura wipe.
Mermi bitti amına koyayım. Var mı B P sende?
Var var, A P de var bende.
B P var.
A P de var benim şarjörde.
Ya bir kişi loot'a bakıyor da bu ses sizden mi sekiyor bana anlamadım ki.
Dinleyelim beraber Aykut abi seninle. Hayır adam var Aykut abi.
Bir Q E yapıyor.
Hayır hayır önünde var adam var senin abi. İki kişi sanırım. Farklı takım bu.
Aslında dışarıdan gelseniz var ya, çok free'den vurursunuz bunlara. Ya da ben mi gitsem o yerde yaşarım. Girmiyorlar nedense. Yine duydular mı acaba bilmiyorum ama.
Seni biliyorlar bence.
Hiç pik almıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Ben nasıl yapacağım bunlara?
Cesur'un yeleğini ve chest rigini almayı unutmayın. Bıraktım ben onu. Diğer her şeyini aldım. Aykut abi ne oldu?
Buradalar iki kişiler.
Aynen.
Ameliyatım kalmamış. Ameliyatın var mı Tarık?
Var abi.
Kim öldü lan? Biri öldü.
Öldüm beyler.
Biri sol camdaydı Tarık abi.
Say gelmen lazım.
Bir dakika abi, burada adam var.
Abi niye üzerine oynuyorsunuz lavukların ona?
Sol camda.
Tamam geldi adam sağa.
Kapalı kaskınız varsa benim kaskımı kullan.
Biri yakın kapı sol. Yakın kapı solda. Var mı neydin?
Yok.
Biri uzaktan cross, biri yakında.
Bomba atıyor.
Ben attım. Bilerek smoke attım. Biri öldü.
Öldü bir.
Öldü o da.
Tamam.
Bak. Evet.
Aynen kanka, uzaktan cross kal, ben yakında dururum. Bak durdun şu an.
Kol kırık amına koyayım, yarrak gibi cross'um var.
Ben çantamı buraya attım. Aykut abi kötü oldu. Şimdi Aykut abi almamız.
Bir dakika, şarjör değiştiren sensin değil mi? Tarık.
Evet.
Hı hı. Misal de Aykut abi çeksin ya.
Güzel bir şekilde bir dakika yavrum.
Tamam o zaman öyle yapalım. Ben de direkt gideyim. Sen bizimkinin yeleğini almış mıydın?
Bizim benimkinin hiçbir şeyini almadı Hüsay. Beni.
Tamam ben o zaman öyle yapayım.
Yani dört adam vurdum amına koyayım. Ne olacak hiç bilmiyorum da.
İyiyse yapacak bir şey yok. Bir şeylerini bırakacağım.
Böyle de.
İlkem izliyorum ben ya.
Üçte var mı bir şeyler?
Oğlum adam Majestic bulmuş.
Ciddi misin?
Gerizekalı.
Vallahi. Oğlum bunlar hile mi lan? Bir expander da bulmuş.
Anlamadım ki.
Oh man.
Amına koyayım, bunlar da böyle silahlara bak.
Bunlar hile olma ihtimali var mı?
Yüksek. Silahları görsen var ya öf.
Muhtemel. O beni vuranlar Çinli ya.
Benim ben...
Adam Majestic'le buraya mı gelmiş yani?
Evet.
Vay man.
Ben s- mermileri yere mi attım? Ne yaptım lan mermileri ben? F F yaptım.
beş yüz B P ile.
Allah Allah. Oo güzel A iki var. V S S'i de güzel. Giokman diye bir ismi var lavuğun. Ace kanka sana veda edeceğiz kanka burada. Yolumuz ayrılıyor seninle. Hadi bir siktir git.
<laughs>
Üzüldüm sandınız değil mi?
Yine
<laughs>
yüzüne tükürdüm bir anda silah. Ayıp ettim. Ya iki yüz iki yüz para hediye ediyorsun. Oyunu bozuyorsunuz, iki yüz bin para hediye ediyorsun. Ne anlamı var ki bunun?
Bu adamlar bir garipmiş ya. Allah Allah.
Şaşırtan loot.
Olabilir abi.
Oğlum bu H dört yüz on altıymış lan bu silah. Ben de diyorum ne amına koyayım bu kadar pahalı bu silah. Ne ki? Sığıyor mu sığıyor.
Taş. Benim şimdi ne kalıyor abi söyleseniz ona göre üstümü hazırlayacağım. Lobideyim.
Dur yavrum dur. Çünkü onun şeyi alacağım da. Bir dakika.
Ben Aykut abi çekeceğim. Ben onu alacağım. Senin büyük ihtimal yeleğin kaldı.
Muhtemel.
Belli olmayabilir ama büyük ihtimal öyle gözüküyor.
Baksın da. Sahibi baksın. Ona göre hazırlayacağım üstümü.
Bir say daha Aykut abi çekecek bu. Seni zaten alamaz.
Ayarlayacağım ayarlayacağım ya. Bir şekilde ayarlayacağım abi.
Aykut abi sen çek. Benim buradaki işim bitti. Kanka bir gelme ya. Bir muhabbet bile edemiyoruz senin.
Dur vursana abi.
Bu adamla bir şey bırakmadık değil mi biz?
Aykut abinin R A L çantası var. Alabilecek misin sen bunu?
Kral çanta derken?
Bildiğin R A L çanta.
Yok. Ben bizimkinin çantayı çektim. Bu sığmıyor değil mi? dokuz yüz yirmi altı yirmi altı yok, sığmıyor. Ben gidiyorum bizimkinin yeleğini ve şeyine bakacağım alabiliyor muyum diye.
Abi iyi ki de almışım biliyor musun?
Ne bileyim abi ya.
Çok iyi kulaklık ya.
Ülkede ülkede
Evet, her şeyi aldık değil mi? Silah burada. O ağlamasın sonra bakayım. Aa, tamam.
Aa, ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ama.
Hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Ağlamasın mağlamasın. Çok ayıp oluyor.
Cloud üç mü?
Bari
Cloud iki kanka.
Ayıp oluyor.
Hesap yirmi altı seviye, ben yedi yüz T L veririm. on beş milyon parası vardı onun. yirmi milyon mu on beş milyon mu ne parası var.